Sanki bir dağın en üst noktasında açan bir kardelen gibi, koskoca ormanın içinde açan bir papatya gibi, denizin ortasında dalgalarla mücadele eden bir kaya parçası gibi yalnızım. Ne sevgilere harcadım kendimi. Hepsi yalanmış. Uğruna ömrümü tükettiklerim hepsi sahte insanlarmış. Yalan olmuş emeklerim, yalan olmuş tüm hayallerim. Gökyüzünde parlayan bir yıldız kadar yalnızım. Ne bahtım benimleydi, ne de kaderim benden yana. Yürüdüğüm yollarda ışıksız gitmişim. Gitmişim de haberim yokmuş. Yanımda sandıklarım her adım atışımda birer birer kaybolmuş. Arkama baktığımda gölgemden başka kimse kalmamış. Denizin ortasındaki bir fener misali yalnızım, yalnızım. Ben gönlüme tüm güzellikleri almışım. Fakat bir gönlün sahibi olamamışım. Duvarlara anlattım acımı, sevgimi, yaşadıklarımı, gözyaşımı. Hiçbir yanıt alamadım. Yerin dibindeki bir elmas kadar yalnızım, yalnızım. Kadircan.